Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Bu akşam bu dizelerin sahibi Kanuni Sultan Süleyman'ın türbesindeyiz. Gündeme hoş geldiniz. Neden buradayız? Çünkü Avrupa'nın Muhteşem Süleyman dediği Kanuni Sultan Süleyman'ın bugün ölüm yıl dönümü. Büyük Sultan tam dört yüz kırk üç yıl önce bugün bin beş yüz altmış altı yılında hayatını kaybetti. İşte o Büyük Sultan hemen burada yatıyor. Göstereyim. Kanuni Sultan Süleyman'ın sandukası işte buradaki sandukalar arasında en büyük olanı. Kanuni Sultan Süleyman kimdi? Neden oğlu Şehzade Mustafa'yı öldürttü? Hürrem Sultan'ı ve yine kızı Mihrimah Hatun'u anlatacağız bu akşam. Kanuni Sultan Süleyman yirmi altı yaşında padişah oldu. Avrupalılar buna çok sevinmişlerdi. Zira babası Yavuz Sultan Selim'di. Onlara göre bir aslan ölmüş, yerine bir kuzu gelmişti. Hiç de bekledikleri olmadı. Avrupa hayal kırıklığına uğradı. Çünkü Kanuni Sultan Süleyman dönemi Avrupa'nın, dünyanın en zengin, en güçlü imparatorluğuna sahip bir dönem oldu. Osmanlı döneminde, e, Osmanlı dönemi onun döneminde en güçlü dönemine ulaştı. Kanuni Sultan Süleyman yine dedesi Fatih Sultan Mehmet gibi sayısız sefere katıldı, hiç boş durmadı. İmparatorluk onun döneminde çok çok büyüdü ve babası döneminde altı milyon beş yüz milyon kilometre kare olan imparatorluk toprağı tam on beş milyon kilometre kareye ulaştı. Sayısız sefere katıldı ve yine hayatını bir savaşta Macaristan'da Zigetvar kuşatması sırasında hayatını kaybetti Kanuni Sultan Süleyman. Kanuni Sultan Süleyman'a neden Kanuni deniyor? Onu da hemen söyleyelim. Onun döneminde yeni kanunlar icat edilmedi. Sadece mevcut kanunlar yazdırıldı ve çok sıkı bir şekilde tatbik ettirildi. İşte bu yüzden de ona Kanuni dendi. Bir e, diğer özelliği de şair olmasıydı Kanuni Sultan Süleyman'ın. Muhibbi mahlasında çok sayıda e, şiirler yazdı. Kanuni Sultan Süleyman sayısız seferlere katıldı ve yedi Eylül bin beş yüz altmış beş altmış altı günü savaş meydanındayken öldü. Öldüğünde yetmiş bir yaşındaydı. O anda Zigetvar kuşatmasını idare ediyordu. Sokullu Mehmet Paşa Kanuni'nin ölümünü orduda karışıklık çıkmaması amacıyla gizledi. Padişahın ölümü Belgrad'a yaklaşıldığında açıklandı ve tabutu tam dört yüz asker eşliğinde saraya İstanbul'a getirildi. Kanuni Sultan Süleyman, Süleymaniye Camii'nde cenaze namazı kılındıktan sonra buraya defnedildi. Şunu da belirtelim. Cenaze namazını Şeyhülislam Ebu Suud Efendi kıldırdı. Cenazenin ardından da yine caminin mihrabının ön tarafına buraya defnedildi Kanuni Sultan Süleyman.
Kanuni Sultan Süleyman'ın bir de hayatını kaybettiği Macaristan'da Zigetvar'da bir makam türbesi bulunuyor. Kanuni Sultan Süleyman'ın hikayesinden Hürrem Sultan'a geçmek istiyorum. Hürrem Sultan biliyorsunuz Kanuni Sultan Süleyman'ın eşi ve onun türbesi de yaklaşık on metre ileride başka bir türbede bulunuyor. Hürrem Sultan aslen Ukraynalı ve bir papazın kızı, ismi ise Alexandra. Alexandra padişahın gözdesi olmayı kısa sürede başarıyor. Zeki, güzelliği dillere destan Alexandra padişahın gönlünü çeldikten sonra düğün yapılıyor. Ve Hürrem Sultan'la olan bu evlilikten Mihrimah Sultan oluyor. Onun türbesi, sandukası da işte hemen burada Kanuni Sultan Süleyman'ın hemen yanında sol tarafında yer alıyor. Mihrimah Sultan'ın sandukası. Hürrem Sultan ismini e, daha sonradan alıyor Alexandra. Dediğimiz gibi aslı Ukraynalı. Hürrem Sultan e, çok zeki, daha sonra devlet kademelerine de baskı yapacak kadar otorite, otoriter bir kadın. Onunla ilgili çok sayıda e, entrika anlatılıyor. Onlardan bir tanesini anlatmak istiyorum. Mihrimah Sultan on yedi yaşına geldiğinde kızını evlendirmek istiyor. Makam, mevki sahibi, kendine herkesi hayran bırakan zengin bir damat arıyor kendine. Ve bu iş içinde kendine e, Rüstem Paşa'yı uygun görüyor. Rüstem Paşa o dönemde Diyarbakır, Diyarbakır'da komutan, aynı zamanda Diyarbakır'ın valisi. Ve tanışma, görüşme, konuşmaların ardından Mihrimah Hatun'la e, Rüstem Paşa'nın evliliği gerçekleşiyor. Bu evliliğin ardından Rüstem Paşa'nın yükselişi başlıyor. E, tabir yerinde ise e, ufku parlıyor. O günden sonra çok kısa sürede devlet kademelerinde yer almaya başlıyor Rüstem Paşa. E, Rüstem Paşa sadrazam oluyor. O dönemde Hadım Süleyman Paşa görevinden alınıyor ve yine Hürrem Sultan'ın baskısıyla, istemesiyle, Kanuni Sultan Süleyman'ın onayıyla bu göreve sadrazamlığa Rüstem Paşa getiriliyor. Rüstem Paşa aslında halk tarafından çok sevilen, itibar edilen birisi değil ama e, o dönemde e, bu görevlere geliyor. Oradan e, şuraya geçmek istiyorum. Hürrem Sultan oğlu ikinci Selim'in padişah olmasını istiyor ama padişahlık sırası, padişahlık sırası Kanuni Sultan Süleyman'ın büyük oğlu Şehzade Mustafa'dır. Şehzade Mustafa o dönemde Amasya valisi. Amasya valisi e, ve Hürrem Sultan oğlunu padişah yapmak için planlar kurarken o dönemde Osmanlı İmparatorluğu'nun İran'la ilişkilerinde zedelenme olur, bozulma olur. Ve tam bu sırada Padişahın huzuruna oğlu Şehzade Mustafa mühürlü mektuplar dökülür. Bu mektuplarda Şehzade Mustafa padişah olmak için İran Şahı'ndan yardım istemektedir, iş teklifinde bulunmaktadır. Padişah Kanuni Sultan Süleyman tabir yerinde ise neye e, başından kaynar sular dökülür, ne yapacağını bilemez ve vermesi gereken en zor, zor kararı verir. Oğlu Şehzade Mustafa'yı yanına çağırtır. Adamlarıyla birlikte gelir, silahıyla babasının yanına girmek ister Şehzade Mustafa ama Yeniçeriler buna izin vermez. Halbuki şehzadelerin babasının yanına, padişahın huzuruna silahla çıkmaları serbesttir. Silahlarını bırakır, babasının huzuruna çıkar. Babası hal hatır sorar, ona istirahat buyurmasını söyler ve daha sonra dinlenmesi için onu yalnız bırakır. Şehzade Mustafa oradan ayrılırken tam yedi cellat karşısına çıkar ve Şehzade Mustafa'nın e, neresi gelirse ona vurmaya başlarlar. Şehzade Mustafa onları bir şekilde e, def eder, kendinden uzaklaştırır ve bu sırada Zal Mustafa Ağa karşısına çıkar. Onun arkadaşıdır. Saray döneminde beraber büyümüşlerdir. Zal Mustafa Ağa e, görevi yerine getirir. Önce onu çok kötü bir şekilde darp eder. Ardından Şehzade Mustafa oradaki görevliler tarafından boğulur. Bu acı olayın ardından büyük yankılar olur. Bu olayın arkasında tarihçilere göre Hürrem Sultan vardır. Bu akşam tarihimizde yer alan bu acı olayı anlattık ve Kanuni Sultan Süleyman'ı anlattık. Yine onun kızı Mihrimah Sultan'ın hikayesini anlattık gündemde. Az sonra haber saati, yarın gündemde yeniden görüşmek üzere. İyi akşamlar.